Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye'deki en iyi üniversite hangisi? Bu sorunun cevabını ben kendi fikirlerime göre vermeyeceğim. Bu sorunun cevabını aslında dünyaca tanınan belli sıralamalara bakarak karar vermeye çalışacağız. Şimdi aslında üniversite sıralamalarına baktığımızda pek çok sıralama görüyoruz. İşte Türkiye'deki çeşitli üniversitelerin, kuruluşların yaptığı sıralamalar da var. Yurt dışında yapılan sıralamalar da var. Şimdi Türkiye'deki üniversite sıralamalarına baktığımızda mesela atıyorum ODTÜ yapıyorsa bu sıralamayı otomatikman ODTÜ'yü en üste koyuyor. Sonra diğer üniversitelere puanlıyor. Veya hatta bu sadece Türkiye için geçerli değil. Yurt dışında mesela Almanya'da bir okul sıralama yapıyorsa genelde kendi okulunu olması gerekenden biraz daha iyi yere koyuyor. Çünkü hem reklam yapmış oluyor bu şekilde hem böyle kendi okulunun daha böyle saygınlığını yüksek göstermiş oluyor. O noktada bir üniversitenin yaptığı sıralamalardan ziyade dünyaca bilinen, kabul gören sıralamalara bakmamız gerekiyor. Aslında iki tane kuruluş var. En çok bilinen, en çok sorulan. Biri Times Higher Education, diğeri ise QS. QS ve Times Higher Education'ın sıralamaları gerçekten biliniyor tüm dünyaca ve kabul ediliyor diyebilirim ben size. Hatta ben şu anda 4. sınıf öğrencisiyim ve ben yüksek lisans başvuruları yaparken, burs başvuruları falan da yaparken görüyorum ki mesela hangi üniversiteden mezun oldum ve o üniversitenin Times Higher Education sıralaması ve QS sıralaması ne diye soruluyor. Gerçekten de bu sıralamalar tüm dünyada önem gösteriliyor ve gerçekten de detaylı bir şekilde hazırlandığı için gayet de güvenilir sıralamalar. Bu noktada işte Türkiye'deki en iyi üniversite hangisi? Biraz daha bunu böyle görmeye çalışacağız. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Times Higher Education neye göre bu sıralamayı yapıyor diye. Şimdi buradan Rankings bölümüne giriyorum ve About'a giriyorum. Burada nelere göre değerlendirildiğini göreceğiz aslında bu sıralamanın neye göre belirlendiğini Times Higher Education'ın. Burada gördüğünüz gibi Teaching, Research, Citation, International Outlook ve Industry Income diye 5 farklı aslında puan grubunda puanlanıyor. Teaching dediği işte öğretme durumu, Research araştırma, Citation işte ne kadar aslında şey çıktığına bağlı, ne kadar fazla üniversitelerden makale yayınlanıyor ve bu makaleler işte ne kadar kullanılıyor dünya çapında. Uluslararası bakış, puanlama ve endüstri geliri, endüstriyle ne kadar beraber çalışıyor şeklinde aslında bir puanlaması var. Videoya baktığımızda görüyoruz işte çok böyle kompleks bir aslında yapı olduğunu ve gayet başarılı bir araştırma olduğunu söylüyorlar. Bu rankingin hazırlanması, bu sıralamanın hazırlanması için gerçekten de iyi bir çalışma yapılıyor, detaylı bir çalışma yapılıyor. İşte anket yapılıyormuş teaching'i belirleme konusunda. Öğrenci ve hoca oranına bakılıyor. Doktor öğrenci oranına bakılıyor. Ödüllü doktor öğrenci oranına bakılıyor. Pek çok şeye bakılıyor aslında. İşte araştırma bölümünde Reputation Survey yapıyorlarmış. Saygı duyulabilirlik survey'i gibi bir şey, bir anketi gibi bir şey. İşte araştırmalardan ne kadar gelir kazanılıyor, üretim ne kadar, productivity ne kadar, çeşitli aslında parametrelerden bu sıralamalar hazırlanıyor. Industry Income'da mesela nasıl üniversite diğer şirketlerle nasıl çalışıyor, ne kadar oralardan gelir alıyor, ortak proje yapılıyor. Bunun gibi aslında şeyler var. Şimdi dilerseniz bu sıralamaya bakalım. Ranking'e geliyorum ve buradan Dünya sıralamasını açıyorum. Dünya sıralamasını açtıktan sonra ülke olarak Türkiye diye seçiyoruz. Burada mesela en üst sırada Çankaya Üniversitesi'ni görüyoruz. Nasıl en üst sırada Çankaya, nasıl Koç, Sabancı, Bilkent değil falan diyebilirsiniz. Buradaki overall genel skoru bizim aslında şeylere de bakmamız gerekiyor. Az önce saydığım 5 parametreye bakmamız gerekiyor. Çünkü citation puanı Çankaya Üniversitesi'nin 100 puan olduğu için overall'u, genel puanı bayağı bir yukarı çekmiş oluyor. O yüzden en üstte aslında Çankaya Üniversitesi'ymiş gibi görünüyor. Ama mesela öğretme, araştırma gibi puanlara baktığımızda diğer üniversitelerin çok daha altında kaldığını, ortalamasının çok daha düşük olduğunu görüyoruz. Bu noktada aslında bence eğer lisans adına bakıyorsanız, lisans öğrencisi olarak bakıyorsanız bakmanız gereken şey teaching olacaktır. Çünkü lisansta aslında sizin yaptığınız şey dersleri alıp dersleri öğrenmek. 4 yıl boyunca böyle geçiyor. Yüksek lisans ve doktora konusunda bakıyorsanız burada aslında research önemli oluyor. Çünkü yüksek lisans ve doktora daha çok aslında sizin araştırma yaptığınız, araştırma üniversitesi tercih etmenizin daha doğru olacağı bir alan oluyor. O yüzden eğer siz lisans seviyesine bakıyorsanız bence teaching puanına bakın. Teaching puanında mesela teaching puanına göre sıralarsak en üstte ODTÜ görünüyor. Mesela ODTÜ'nün genel puanı çok düşük görünüyor. 800 bin aralığında görünüyor. Ama teaching'e baktığımızda en iyi üniversite ODTÜ görünüyor. Sonra Koç Üniversitesi görünüyor. Sonra işte Hacettepe var, Sabancı var, İstanbul Üniversitesi, Bilkent diye böyle sıralanmış. Araştırmaya baktığımızda işte yüksek lisans, doktora istiyorsak, akademik olarak iyi yerler bakıyorsak araştırmaya bakmamız gerekiyor ve burada işte Koç Üniversitesi ve Sabancı Üniversitesi'ni en yukarıda görüyoruz. Endüstri gelirlerine baktığımızda 100 puan almış mesela Anadolu Üniversitesi, en yukarıda onu görüyoruz. International Outlook'a baktığımızda aslında üniversitenin yurt dışında biraz daha bilinirliği açısından ve işte ne kadar international öğrenci okuyor falan, bu tarz şeyler etkiliyor bu puanı belirlemede. Burada Bilkent'i en üstte görüyoruz. Ardından Sabancı Üniversitesi geliyor, Koç Üniversitesi diye böyle Özyeğin Üniversitesi diye gidiyor. Tekrardan bir genel sıralamaya bakalım. Genel sıralamada ilk 500'e giren iki üniversitemiz var. Çankaya ve Koç Üniversitesi. İlk 600'e girebilen Hacettepe ve Sabancı Üniversitesi var. Ve ilk 800'e giren 3 tane üniversitemiz var. Bilkent, Boğaziçi ve Özyeğin şeklinde. Diğer üniversiteler işte 800 bin bandı, 1000'e bile girememişler falan diye böyle aslında sıralanıyor. Ama benim size tavsiyem sadece bu genel sıralamalara bakmayın. Hangi bölüm istiyorsanız bu çok önemli aslında. Burada bakmanız gereken şey şu. Buradaki genel sıralama. Siz mesela ben bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim ve bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum. Hangi üniversitenin bilgisayar mühendisliği en iyisi diye bakmak istiyorum. Bu noktada ne diyeceğim? İşte ranking'e giriyorum. Burada by subject, yani konu bakımından, bölüm bakımından sıralamalara bakacağım. Bu da çeşitli aslında bölüm bakımından yapmışlar. Bilgisayar mühendisliği de var, normal mühendislik de var. Bilgisayar mühendisliğine bakıyorum. Computer Science olarak geçer. Bilgisayar mühendisliğinde en iyi okul hangisi Türkiye'de?
Yazıyorum buraya Türkiye diye bir tane mesaj gelmiş. Benim eski bir grubumdan. Burada en üstte mesela Sabancı Üniversitesi'ne giriyorum ve gerçekten iyi bir sıralama. 201-250 bandına girmek güzel bir sıralama. Sabancı Üniversitesi en üstte, sonra ODTÜ, sonra Bilkent, Boğaziçi diye gidiyor. Bunlar tabii dediğim gibi genel puanlar. Burada işte şey konusunda mesela teaching konusunda, öğretme konusunda ODTÜ daha önünde görünüyor Sabancı'nın ama Sabancı işte citation'da daha başarılı olmuş, işte uluslararası bakışta daha başarılı olmuş. O yüzden en üstte Sabancı olmuş. Yani Computer Science sıralamasına baktığımızda en iyi Sabancı, sonra ODTÜ, sonra Bilkent ve Boğaziçi ve İTÜ gibi görünüyor. Yani zaten bu üniversiteler Türkiye'nin en iyi üniversiteleri, bunları biliyoruz ve bilgisayar mühendisliğinde de en iyi olduklarını burada görmüş oluyoruz. Hadi diyelim bilgisayar mühendisliği değil de diğer mühendislik dallarına bakalım. Geri gidiyorum. Burada diğer mühendisliklere bakıyorum. Buna girdiğimde işte engineering'e girdiğimde hangi mühendislikler aldı? Genel bir mühendislik. Yani elektrik, elektronik, makina, uçak mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği gibi mühendisliklerdeki sıralamaya bakacağız şimdi. Yine buradan Türkiye diye seçiyorum. Burada Koç Üniversitesi'ni en üstte görüyorum. Ardından Bilkent ve Sabancı, sonra Boğaziçi geliyor şeklinde. Yani bu mühendislik dallarına baktığımızda da en iyi sıralaması gerçekten iyi bir sıralamayla Koç Üniversitesi gibi görünüyor. Eğer bu mühendisliklerden birini tercih edeceksek bu noktada aslında Koç Üniversitesi en iyi gibi görünüyor. Times Higher Education'ın sıralamasına göre. Siz işte düşündüğünüz bölüme göre her bölümün sıralaması yok ama düşündüğünüz bölüm buradaysa bu bölümlerin sıralamalarına bakabilirsiniz. Hadi son bir kez psikolojiye de bakalım. Psikolojiye baktığımda ben daha önce bakmıştım psikolojiye. Bu 2021 sıralaması, yani 2020'deki üniversitelerin değerlendirilmesi yapılıyor. Farklı yılların sıralamalarına da bakabilirsiniz buradan. Burada Koç Üniversitesi ve ODTÜ Üniversitesi girmiş. ODTÜ Üniversitesi yanlış bir tabir oldu. ODTÜ girmiş. Burada gördüğümüz şey diğer üniversitelerin giremediği, yani aslında değerlendirmeye bile alamamışlar. Ya psikoloji bölümleri yok ya da psikoloji bölümleri çok yeni, çok daha fazla bilinmiyor. Mesela Sabancı Üniversitesi'nin psikoloji bölümü yeni bir bölüm, 2014'te açılmıştı ama Koç ve ODTÜ'nün psikoloji bölümleri eski bölümler ve bu noktada sıralamaya girmeyi başarmış bölümler. İki tane sıralama görüyoruz mesela burada psikolojiye baktığımızda. Biraz da QS sıralamalarına bakalım. QS sıralamalarında ne şekilde? Yani şöyle söyleyeyim ben size, belli başlı 5-6 tane üniversite var zaten. Sabancı, Koç, Boğaziçi, ODTÜ, Bilkent ve İstanbul Teknik Üniversitesi. Bu üniversiteler aslında iyi sıralamalara her zaman giriyorlar ve kendi aralarında bir rekabet var. Diğer üniversiteler biraz daha altta oluyor. Özyeğin alttan gelmekte şu anda. Bazı üniversiteler yine bir atılım yapıyor. Yukarı doğru çıkmaya çalışıyorlar. Ama bu 6 üniversite her zaman iyi sıralamalara giren üniversiteler genelde. Şimdi burada işte sıralamaya bakalım. Dünya sıralamasına giriyorum yine. Girdik dünya sıralamamıza. Tıklıyorum. Bu iki sıralamanın da farklı baktığı noktalar var. O noktada yani 3 aşağı 5 yukarı benzer de olsa farklı sıralamalar görebiliyoruz. Hemen tüm sonuçları göster diyoruz. Buradan ülkemizi Türkiye olarak seçelim. Tayvan geldi. Tayvan değil. Türkiye.
Türkiye'ye girdiğimizde 2021 sıralamasında en üstte Koç Üniversitesi'ni, sonra Sabancı, Bilkent, ODTÜ, Boğaziçi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'ni görüyoruz. Benim dediğim gibi bu 6 üniversite bu sıralamada da yine en iyi 6 üniversite şeklinde. Bu sıralamalar kendi aralarında değişiyor. Genelde İTÜ biraz daha geride kalıyor ve Koç ve Sabancı biraz daha öne çıkıyor. Yani geneldeki sıralamalar bu şekilde oluyor. Tabii bunlar değişebiliyor. Yani en iyi üniversiteleri böyle görüyoruz. Arkasında işte Ankara Üniversitesi, Hacettepe Üniversiteleri de 800 bin bandına girmiş üniversiteler. Burada da yine bölüm bazında bakabiliyoruz. Subject of Interest'ten mesela yine bilgisayar mühendisliği, Computer Science bakalım benim alanıma. Computer Science and Information Systems diye geçmiş. Buradan seçiyoruz. Hop, seçtik. Go. Şu anda Computer Science'e göre sıralamamızı açtık. Buradan yine Türkiye'yi seçeceğiz. Ve mesela buradaki sıralamada en iyi üniversite ODTÜ olarak giriyor ve sadece bu 6 Türkiye'nin en iyi 6 üniversitesi sıralamaya girmişler. ODTÜ bir numarada, sonra Boğaziçi, sonra Bilkent ve İstanbul Teknik Üniversitesi, sonra da Sabancı görünüyor. Buradaki bilgisayar mühendisliği sıralamasına göre Sabancı birinci değil, ODTÜ birinci. Bu üniversitelere, bu sıralamaların farklı aslında dediğim gibi kriterleri olduğu için birbirlerine göre değişiyor. Hatta yıldan yıla bile gerçekten çok değişiyor. Bir yıl gerçekten iyi olan bir üniversite öteki yıl düşebiliyor. Çünkü anketlere falan da bakıldığı için bir olumsuz bir durum falan olursa, mesela Sabancı Üniversitesi öğrenci memnuniyeti bir hayli düştü özellikle pandemi döneminde ve bu sıralamada da bayağı gerilediğini görüyoruz aslında Times Higher Education sıralamasında. 2020 sıralamasında, yani 2019'u baz alan sıralamada bu sıralamaya göre aslında 100 sıralamalık bir geriye atım söz konusu. Bu noktada işte mesela pandemi dönemi oldu. Bu pandemi dönemindeki etkileri de görmüş oluruz. Çünkü bu yeni sıralamalar olduğu için. Pandemi döneminden önce nasıldı, pandemi dönemi sonrasında nasıl, bunları da aslında görmüş oluyoruz bu noktada. En güncel sıralamaya bakıyoruz tabii ki şimdi biz. Şimdi buradaki üniversitelerin tabii diğer bilgilerini de görebiliyoruz. Mesela Koç Üniversitesi'ne tıkladığımda Koç Üniversitesi işte 2021'de bu sıralamada. Impact Rankings var. Bu 17 tane aslında Birleşmiş Milletler'in belirlediği şey sıralamaları. Orada 17 tane hedef belirliyor Birleşmiş Milletler sürdürülebilir bir dünya için. Buradaki üniversitelerin katkıları ne? Ona göre bir sıralama yapılıyor. O sıralamada mesela 201-300 bandına girmiş. Genç üniversiteler sıralaması var. Yanılmıyorsam 50 yaşından küçük üniversiteler. Burada işte Koç ve Sabancı bu sıralamalara girebiliyorlar. 50 yaşından küçük genç üniversite, yeni üniversiteler olduğu için. Ama mesela daha eski üniversiteler, Boğaziçi Üniversitesi gibi, İTÜ gibi eski üniversiteler bu sıralamalara dahil edilmiyorlar. Çünkü onlar eski üniversiteler, köklü üniversiteler. Dünyanın en iyi 90. genç üniversitesiymiş mesela Koç Üniversitesi de. Burada değişik farklı oranlar da görebiliyoruz. Mesela Buraya aşağı indiğimde uluslararası öğrenci oranımız kaç? Bir akademisyen başına kaç öğrenci düşüyor? Bu ne kadar düşükse o kadar iyi olacak. Uluslararası öğrenci ne kadar fazlaysa o kadar iyi olacak. Erkek kadın oranı kaç? Koç muhteşem bir oranı yakalamış. %50 %50. Kaç lisans öğrencisi var? 5440 tane öğrencisi var. Mesela başka bir okula bakıyorum. Az önce ODTÜ çıkmıştı. ODTÜ'ye bakabiliriz. Türkiye'ye giriyorum tekrardan. ODTÜ çıkmıştı. ODTÜ'ye bakalım. ODTÜ'de mesela Impact'ta 300 aralığına girmiş. Reputation diye bir sıralama daha var. O sıralamada da 71-80 bandına girebilmiş mesela. ODTÜ'de baktığımızda bu erkek kız oranında erkek 57, kız 43 görünüyor. Uluslararası öğrenci %6 ve Koç'a göre daha yüksek bir aslında akademisyen başına düşen öğrenci miktarı var. Çünkü zaten ODTÜ çok büyük bir okul olduğu için 23.000 öğrencisi var gördüğümüz gibi. Bu tarz özelliklerini de görebiliyoruz üniversitelerin. Bu da tabii güzel bir avantaj. Farklı sıralama kriterlerini görebiliyorsunuz. Yıllar bazında mesela görebiliyoruz. ODTÜ mesela 2011 yılında 183. sıralamadayken yani bir ara 85. seçilmiş mesela. Ondan sonraki sene 500-600 bandına gelmiş. Yani bu sıralamalar da aslında bayağı değişken. Ama bu 2015 ve 2016'daki değişim bütün üniversitelerde oldu. Çünkü çok ciddi bir aslında kriter değişimi oldu Times Higher Education'ın sıralamalarında. O noktada 2015 sıralamaları ve 2016 sıralamaları çok farklı. 2016'dan sonra yine biraz benzer gidiyor ama 2015 ve 2016 sıralamaları gerçekten çok farklı. Biz şu anda işte güncel sıralamalara bakarsak en doğrusu olacak. 2021 yılında güncel sıralamalar oluyor. Mesela ben Sabancı Üniversitesi'ne de bakmak istiyorum kendi üniversitemde olduğu için. Sabancı Üniversitemizi seçiyorum. Sabancı Üniversitesi de mesela dünyanın en iyi genç 69. üniversitesiymiş. Impact konusunda 401-600'e girmiş. Çok büyük bir impact'ımız yokmuş. Diğer okullar kadar iyi girememişiz. Ama genç üniversite arasında başarılı bir üniversite gibi görünüyor Sabancı Üniversitesi. Öğretim görevlisi başına düşen öğrenci sayısı ODTÜ'ye göre daha iyi ama Koç'a göre biraz geride kalmış. Uluslararası öğrenci sayımız daha iyi, oranımız daha iyi. Erkek kadın oranımız bayağı bir dengesiz. Bu kötü bir durum. Ve 3600, yani bizim aslında lisans, Sabancı Üniversitesi'nin lisans seviyesindeki öğrencisi diğer üniversitelere göre biraz daha az, daha küçük bir okul. Ve burada mesela tanıtım filmi verilmiş. Buralardan da üniversitelerin tanıtım filmlerini böyle izleyebiliyoruz. International liste olduğu için İngilizce olarak veriliyor bu videolarda. Bu noktada siz Türkiye dışında da bir üniversitede aslında okumayı istiyorsanız bu Times Higher Education'ın QS'in sıralamalarına bakabilirsiniz. Gerçekten de güzel sıralamalar ve doğruyu en iyi şekilde yansıtan sıralamalar. Tamamen doğru diyemeyiz tabii ki ama en yakın bunlar diyebiliriz ve en bilinen, kabul edilen sıralamalar da bunlar. O noktada ben üniversite tercihi yapıyorsanız bu sıralamalara bakmanızı tavsiye ederim. Yani bu sıralamalara göre Türkiye'nin en iyi üniversitesi aslında sürekli değişiyor. Ama en iyi 6 üniversitesi aslında fix, belli.
O 6 üniversiteyi de saydım. Yani benim bakış açımdan bakarsak ODTÜ gerçekten de çok iyi bir okul. Boğaziçi gerçekten öyle. İTÜ biraz bence bir tık geride kalıyor. Özellikle diğer bu 5 okul tamamen İngilizce eğitim verirken İTÜ'de hala Türkçe programların olması ve duyduğuma göre dersler İngilizce bile olsa sonradan Türkçe'ye dönme durumları oluyormuş. Bu tarz şeyler tabii uluslararası öğrencileri cezbetmeyecek şeyler. Onların tercih etmeme sebepleri olacaktır. Çünkü yani sınıfta bir tane bile yabancı öğrenci varsa tamamıyla İngilizce olması gerekiyor ona en azından kibarlık olması açısından. Sabancı Üniversitesi'de mesela her derste mutlaka sınıfta yabancı öğrenciler oluyor. Bu noktada hoca mesela Türkçe'ye dönemez yani çünkü çok ayıp olur gerçekten Türkçe'ye dönerse. O yüzden hiçbir hoca Türkçe'ye dönmez, İngilizce olarak anlatır. Öğrenciler de sorularını olabildiğince İngilizce olarak sormaya çalışır. Yani %90 İngilizce sorar zaten. Bu noktada biraz bence İTÜ geride kalıyor. Diğer üniversiteler Sabancı ve Koç Üniversitesi zaten biliniyor. Türkiye'nin en iyi iki üniversitesi bence. Bu sıralamada biraz daha geride kalmışlar ama mesela Times Higher Education'da daha iyi yerde kalmışlar. Bir noktada daha iyiler. Yani bunlar değişiyor ama bu üniversiteler gerçekten iyi üniversiteler. Siz de buralara girip kurcalayabilirsiniz. Times Higher Education'ın QS'ın sıralamalarını ve buna göre bir üniversite tercihi yapabilirsiniz eğer meraklıysanız. Ben bakın diyorum bu sıralamalara, siz de inceleyin. Aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz siz de düşüncelerinizi ve sorularınız varsa bu soruları da. Bu noktada videomuz bu kadar. Beraber incelemiş olduk. Umarım keyifli, verimli bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.